Sıfırlık üstünlüğe taşıyan golü atıyor.
Djaniny'nin önüne tekrar. Orta geldi içeriye. Şut Hamşik'ten kaleci. Ali Şaşal çıkarttı. Nwakaeme! Nwakaeme! Topun gelişine Nwakaeme! iki sıfır.
Orada Hamşik var. Hamşik ceza sahasında. Hamşik attı çalımını. Hamşik verdi pasını. Nwakaeme! Nwakaeme! Hamşik uyumu. Hamşik.
Girdi ceza alanına. Şut pozisyonu aradı, buldu. Vuracak. Vazgeçti. Kapattılar önünü. Geriden Bakasetas! Bakasetas! Müthiş gol! elli üçüncü dakika harika gol! Trabzonspor bir sıfır önde.
Savunmada sakatlanan Denswil'in yerine son anda ilk on bire dahil edildi. Cornelius'tan tek top. Sol kanatta bir anda boş kaldı Marek Hamšík. Hamšík ortayı yaptı. Ceza sahası Cornelius! Golle başladı Trabzonspor. Cornelius attı. Trabzonspor maça golle başlıyor Konya'da. İlk atak, ilk gol Cornelius.
Nwakaeme, Nwakaeme'den pas Kolovetsios, Bakasetas, Bakasetas! İnanılmaz bir gol Bakasetas! on ikinci dakika otuz metreden.
Anastasios Bakasetas, Altay! Altay ve gol! Trabzonspor beraberliği yakalıyor. Anastasios Bakasetas! Gol attı, top aldı, santraya koşuyor. Müdahale etmek istedi.
Marek Hamšík. Marek Hamšík pasını verdi Abdülkadir. Ceza sahasına girdi. Karşı karşıya Abdülkadir vurdu. Gol! Top ağlarda. Vodafone Park'ta kırk beş artı üç. Abdülkadir Ömür golünü attı. Trabzonspor İstanbul'da bir sıfır önde. Abdülkadir Ömür mükemmel bir pas savunmanın arkasına. Abdülkadir Ömür topu ağlara gönderdi.
Abdülkadir içeri doğru gönderdi. Gol! Abdülkadir Ömür doğrudan kaleye gol! Kaptan olarak çıktı maçta. Topu ağlara yolladı Abdülkadir. Hamşik yok, Bakasetas yok, Gervinho yok ama ben varım diyor Abdülkadir.
Nwakaeme açı aradı. Ceza alanı dışına doğru. Abdülkadir şut pozisyonu. Vurdu, mükemmel gol! Mükemmel gol attı Abdülkadir. altmış ikinci dakika iki sıfır. Abdülkadir kariyerinde ilk defa üç kez üst üste gol atıyor Süper Lig maçlarında.
Serkan Marek Hamšík. Abdülkadir'in pası. Cornelius hareketlendi. Cornelius. Nwakaeme top istedi. Şimdi pas. Nwakaeme. Nwakaeme ceza sahasında. Nwakaeme bir pas. Cornelius karşı karşıya. Cornelius gol! doksan artı altıncı dakika Cornelius. Vodafone Park'ta Beşiktaş gol ararken kontrataktan Cornelius. doksan artı altıncı dakika. Kuzey'in yeni kralı Cornelius. Beşiktaş tüm hatlarıyla.
Nwakaeme. Djaniny koştu. Kontrol. Djaniny! Gol Djaniny! kırk ikinci dakikaya girilirken Djaniny'nin golü iki sıfır oldu. Kafasını kaldırıyor. Pas bu şekilde geliyor Djaniny.
Ceza sahasına Marek Hamšík, Marek Hamšík ve gol! Marek Hamšík! elli dördüncü dakika o kadar soğukkanlı ki bekledi. Kaleci Muriç'in üzerine gelmesini çok klas dokundu. Tanınan isimlerinden bir tanesi. Bakın bu mükemmel pas. Acele etmedi, bekledi. Kaleci bir adım attı.
Dorukhan kazandırdı Berat'a, ondan Cornelius'a bıraktı Djaniny'ye. Djaniny ceza sahasında. Djaniny ve gol! Trabzonspor bir sıfır önde. Gol Djaniny!